Bak bak Allah aşkına bak. Aman onu köfte ekmekçisi. Ne yapıyorsun ya?
Allah kahretmesin seni.
Adamı dövdü ya.
Hayır serbest abi. Bir de biz Melih'i o ne yapıyor ya?
<laughs> Dövdü adamı.
Allah cezasını vermesin ya. Çekeyim de fotoğrafını ben bunu. Çekeyim de fotoğrafını. Hamburger hamburger satıyoruz diye. Geçsin sonra.
Aha polis geldi.
Aha,
Aa.
Aa görmedim.
Görmezden gel.
Burada.
Kaçıyor kaçıyor. Allah kahretmesin.
Geliyor.
Allah kahretmesin kör gözünü.
Aa.
Harbiden inanılmaz.
Yuh.
Harbiden.
Adalet bitmiş amına koyayım.
Gözümüzün önünde araba çaldı, park etti, telefonla konuşuyor.
Heh.
Evet bu.
Aha.
Aa.
O.
Nasıl?
Bu bu.
Nasıl?
Abi.
Ulan yanına kar kaldı herifin. Vallahi skandal olay ya.
Gelişe bak ya.
Hayır, Hala telefonla konuşuyor.
Siktir git artık ortalığı
Aa tutuklandı.
Necdet'i kelepçelediler lan. Necdet mi çaldı arabayı?
Allah kahretmesin.
O niye kelepçelen?
Abi.
İnsanlık bitmiş insanlık.
Ortalığın amına koyayım.
Sen niye tutuklandın lan?
Yok bir şey deniyoruz da tamam.
Bir şey mi deniyoruz?
Abi neydi?
Abi, Motele gidin Allah aşkına.
Abi.
Gel buraya lan gel.
Odanıza falan girseydiniz bari.
Ya.
Hiçbir şey de koymamış.
Ama hayat hain vallahi.
Yok yok koymamış, baktım ben.
Ya, abi ben kendi şeyime bakayım. Yok bende o yok. Bende öyle bir alışkanlık yok ya.
Sadece bir deneydi arkadaşlar.
Abi,
Yok sıkıntı yok ya, buradayız biz.
Bunun fotoğrafını çektik biz.
Oh.
Suçlar arabaları çalsınlar
Para, parasıyla
iki yüz beş. Abi parayla kelepçelendik. Böyle bir şey, lüks var mı ya?
Al bakayım elli dolarını.
yüz dolar mı?
Varsa daha elli dolar da.
yüz dolar.
yüz dolara
Tutuklanmaya hazırım.
Abi evet, ben de ben de.
Şu an hemen. Hemen alabilirsin beni. yüz dolar çok iyi para. yüz dolara hemen alınırım.
Başka zaman yine gelin.
yüz dolar iyi para, hep bekleriz.
İyi para evet.
Ama Necmi Hoca da bin dolara kelepçeliyor he. Onlara
Necmi Hoca kelepçeledi mi böyle bırakmıyor ama iki dakikada.
Evet,
O yüzden o, o dokuz yüz doları sike sike ödüyorsun, öyle söyleyeyim.
Ödettiriyor evet.
Ödettiriyor diyorlar.
Öyle ben girmem o topa.
Tamam Maruf abi haydi görüşürüz. Haydi bay bay.
Sonu kazayla bitecek gibi mi geliyor da.
Ben kullanıyorum ya.
Hayırlısı bakalım.
Ben ya.
Niyazi yavaş sür Niyazi.
Ben bu arabanın kasasından iki defa düştüm çünkü ben
Abi,
abi.
keşke.
Niyazi abi bu arabayla yirmi kilometre hızla takla atmışlığı var.
<laughs> O yüzden.
Atıyor bu arada, atıyor. Bende de var, inanırım atıyor.
Abi radar var arkada.
Efendim.
Ya yemişim radarını, ben olmuşum amına koyayım, kule kontrol yürü lan.
Abi, Konum at sen ya. Abi sen konum at, altı kişi arabadayız, ayıp oluyor.
Fikri gönderiyorum da Fikri'yi gönderiyorum.
Bak bari gelelim yanına ya.
O yolda kaza yapan o muydu lan? Polis duruyordu yanında.
Evet oymuş.
Dönelim.
Dön dön dön.
Uçak uçak.
Dur geliyoruz abi, bekle sen. Sen konum atsana bir daha Noyan abi. Konum güncellesene gel.
Oğlum senin dükkanın önü önü.
He? Hadi görüşürüz. iki yüzle bastım gidiyorum diyor şimdi de ya. Anlamadım ki bu adamın derdi.
Amına koyayım, ben anlamadım ki. Kavgaya gelecek adam böyle mi gelir amına koyayım ya?
Abi yardım edelim diyorum, yok. <laughs> Serbest abi çok korktu galiba ya adam.
Evet evet.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Amına koyayım böyle halledemezsem büyükleri çıkaracağım piyasaya.
Ne bileyim arkadan şimdi.
Sizlik bir şey değil, benlik bir şey zaten. Siz seyir taraftar. Alkış tutabilirsin.
Burası mı? Allah.
Bu mu?
Bak dur bakayım, dur yavaş.
Aa, araba tamiri.
Yok bu değil.
Fiko in in.
Ara.
Çök çök, cama yapış, cam siler gibi.
Arkadaşlar bir tamir alabilir miyiz?
Biz de onun için geldik abi.
Tamam evet.
İyi yok müsait altı kişi bir arabadayız ya. Müsait olma imkanım yok. Zor nefes alıyorum.
Biz dışarıdayız oğlum.
Tamam hadi.
Sen niye bunu vurguluyorsun? Duşumu muşumu aldım da çıktım.
Ne? <laughs> Nerenin Azat abi? Arayacağım seni hadi. Hadi bay bay. Abi ben gerildim. Kasada da adam var ya.
Aa Azat mı? Bu benim yan işletmeci lan.
Abi bunun numarası yedi yüz on beş
Evet.
otuz dokuz kırk beş. Benim açmadı. Bu ne lan? Ne atmışlar bu?
Alo.
Alo.
E buyur, beni arıyormuşsun.
Bu ne oğlum?
Kim kimi arıyor hocam?
Serbest mermer canım. Öyle canımlı mı akraba mıyız?
Ha serbest sen misin? Ne yapıyorsun?
Hayırdır?
Ay mevzular mevzular.
Al işte serbest iş mi koyuyorsun oğlum bize ya? Anlayan ben.
Diyorum sen niye bize artistik yapıyorsun? Yok geleceğim oraya onlara sikeceğim amına koyayım. Bir anlatmışsın bir şeyler.
Bizi de bizi niye sikiyor?
Oğlum ben sen olduğunu bilmiyordum ki.
Ayıp ya.
Bir tane orada baktım burger kafalı bir tane çocuk
Bin dolar olur.
Prost.
var. İris dedim. <laughs> Frost muydu?
He.
Dur bekle bir onu arayayım sonra arayacağım seni.
Yeni tarzın nasıl olmuş Niyazi için?
Tamam.
Çok iyi olmuş. Çok yakışmış valla. Ne diyor abi?
Seninki kadar olmasa da.
Gülüyor, sen olduğunu bilmiyordum diyor, güldü.
O yüzden mi açmıyor acaba? Benim, benim açmıyor telefonu.
Anlamadım ki. Kaydedeyim.
Abi bu Twitter'daki ne ya? Kimin fotoğrafı bu?
Kiminki?
Son attıkları ne ya?
H N T.
Buna kod mod
Barkod gibi bir şeydi.
Ee, okey tamam.
evet.
Ben anlamam bu işlerden çok.
Bir uğrarım yanına birazdan.
Ben de anlamadım. Bunu ne yapacağız ya?
Hadi görüşürüz.
Şey değil mi ya, mekanlarda ya bir bip edip bunu okutuyorlar ya hani.
Bunu ne yapacağız dediğin adam tweet atmış. Sana ne amına koyayım Niyazi?
Abi hayır. Şu an ben bunu okutmaya çalışıyorum telefona.
Aa, gel şuradan okut gel.
Ne okutayım?
<laughs> Gel okut bakayım, okuyor.
Kasaya mı?
E, barkodu okumuyor mu?
Barkod okutma var ya şeyde abi.
Yok. Error veriyor.
Okut bakayım bir daha.
Bir boka yaramıyor bu. Boş boş fotoğraflar atıyor millet.
Okumuyor.
Yok.
Buyurun.
Yok okumuyor.
dokuz doksan dokuz yazdı. <laughs> Fatura yollarsın kimse.
Bu, bunu faturası mesaj atayım mi? Fatura adresinize yollanıyor diye.
<laughs> Ne bileyim amına, ürün kodu mu koymuş, ne koymuş?
Doğa abi arıyor.
Aha.
Ha, bak aha bak.
Hop bir firarda Allah.
Allah. Mekaniğe çarpmayın he.
Şimdi yara yemedin mi sen? Kaç bakalım kaçabiliyorsan. Araban ikiye ayrılmış amına. Nereye kaçıyorsun?
Keşke bir gelseydi iki dakika tamir etseydi. Pit stop gibi.
Kapısı yok, kapısı.
Pit stop. Pit stop.
Ya.
Luigi Niyazi.
<laughs> İyi olur aslında. He.
Yok mu bir elinde matkap?
Dört kişi böyle bir
<laughs> Bir elinde böyle şey, İngiliz anahtarı.
Abi sat üstündeki ne var Gucci?
Abi satmam. Gucci'den aşağı giyemiyorum ya.
A V M'de yedi yirmi dört açık Anadolu'da bin yetmiş bir jingle'ı veriyorum.
Boynum hep
<laughs> Ya biliyorum.
Merak. Anadolu saat bin yedi.
Niyazi abi ısmarlasın diyorsun.
Yo değiştirdim. Bak şimdi dur. Devamını izle şov. Yeni kaydettirdik bunu ha.
Vallahi.
Buralar aynı. Aynı ekibe söylettirdik. Bir jingle'lı kısım yesin, jingle'lı kısım. Asıl çafçaf orada.
Burası iyi.
Hazır mısın?
Dinliyoruz abi.
Geliyor. İzle şimdi şovu.
Evet.
Kadıköy'ün incisi Anadolu Tat şimdi de Forum Santos'ta sizlerle. Birbirinden eşsiz lezzetler, üstün hizmet, servis kalitesi ve personeliyle siz değerli ziyaretçilerimizi bekliyor.
Ana.
elli altı santimin tadını yiyenler bilir.
Aa.
Nasıl? Nasıl abi?
Çok, çok iyi.
Şey,
Çok iyi.
Ateş.
çok iyi abi. Vallahi çok iyi olmuş ya.
İlla o arabada bir o hasar olacak yani. Rahat edemiyorum. Canavar be. Onu satayım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle olacağı da belli değil miydi biraz? Allah kahretsin ya. Bak. Ya Rabbim. Şu arabada çıtır illa hasar olacak dedim. Arabanın haline bakalım. O kapı açık uyarısı yanıyor yanda. Ben böyle işi içine sokum. Gerçekten başka bir şey demiyorum ya.